Evet arkadaşlar şu an elim kamera gidiyorum ya yağmur yağıyor. Şemsiye mi? Dur şemsiye. Bir söyledim bakalım anne şemsiye. Şu arkadaşlar çok kötü bir şey. Şimdi oh. Arkadaşlar şemsiye versene şuradan. Yağmur yağıyor. Konuşamadım. Konuşamadım. Açıldı. Aldım arkadaşlar. Acıdı lan battı. Şeyimize gidiyoruz. Tabii. Tek kişi olduğum için kapıyı açmakta zorlandım birazcık. Hem arkadaşlar alayım. Şemsiye şöyle. Şöyle. Bak hem soğuklayım hem de şemsiye. Ben böyle çekiyorum. Bak. Yine bir tek mal benim bu challenge yapıyorum böyle. Challenge yapıyorum şu an. Ne challenge biliyor musun? Üşümeme challenge. Ciddiyim bak üşümem on. Üç, üç bak ciddi bak üşümeme, üşümeme challenge yapıyorum. Bir gün arkadaşlar. Aşırı soğuk ve soğuğa alıştıktan sonra arkadaşlar daha soğuğu tanımıyorsunuz zaten. Ben öyle gidiyorum. Ne, ne yapacağım bilmiyorum. Ekmek alacağım iki tane. Gelip ne, ne, ne kadar şeyler açacağım görürsünüz siz de. Paralar şakır şakır cebimde. Gelen, gören giden bana mal diye kesin. Hiç kimse görmedi, çok güzel olacak. Ama kuru yemişi görecek. Çok şeydeki. Gölcüoğlu'ndaki. Gölcüoğlu'nun tabii ki video çekerek girmeyeceğim. Cebime koyacağım. Öyle çekeceğim. Hadi gidelim. Gidiyoruz da. Gölcüoğlu'nun kapısını gelene diyeceğim de. Oraya gelene kadar video bozulur bozulur. Ben çünkü bir gün öyle yapmıştım. Arabada gidiyorum. Ankara'ya gideceğiz, gideceğiz falan diyorduk ya. Gidiyorduk Ankara'ya arabayla. Metroyla. Öyle çekeyim dedim. Hızlı. Şimdi de çekeyim bu, bu telefon değil tabii. Telefonda değil. Böyle kamerasıyla. Çıkalım. Çekersin. Ondan sonra durdurun dedim de. Diye bir baktım da. Evet. Başta öyle. En baştan çektim. Bu sefer durdurmadan çektim. Burada yapmadım bile anca oldu.
Şimdi bir şey oldu. Neyse arkadaşlar geldik şu an. Ben durdurayım da. Bir, bir dakika arkadaşlar durdururum ben. Evet arkadaşlar. Ekmeği aldı, öyle bir zorluk çekiyorum şu an. Aşırı bir zorluk. Zorluk seviyesi pro. Amatör değil, amatör liginde değiliz yani. Anlatabiliyor muyum? Şu an geliyoruz. Diyoruz ekmek. Ekmek de ayın birinde ayın birine kadar bir buçuk ekmek. Hayır, ayın birinde de birine kadar aynı fiyatmış. Düşündüm sonra bu şunları bir geçelim de arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar şimdi anlatayım. Şimdi arkadaşlar ayın birine kadar ekmekler bir lira olacakmış. İşte ayın birine kadar aynı fiyat olacakmış. Ayın birine ayın birinde bir, bir lira olacakmış ekmekler. Ekmek fiyatları. Çek çekmedi, söylemedim. Ama artık arkadaşlar dedim ki ekmek alırken tabii. Tamam. Dedim ki dedim ki ekmekler aynı fiyat mı dedim. Evet. Dedi ki e, ayın birine kadar aynı fiyat dedi. Boşama bir süre bir onu. Ekranı hızlanıyor, korkuyorum. Yine bozulur bozulur diye. Bu benim telefonum ama şimdi yaptırırsam çok pahalı bir fiyata geleceği için. Arkadaşlar hatırlamışsındır zaten ben tuvalette banyo yaptığımı çekmişimdir. Çektim. Şey demiştim arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Hesap makinesi su geçiriyor mu? Geçirmiyordu arkadaşlar hesap makinesi. Şampiyonluğu yıkadığımda elli dolar yıkadığımda şey, pardon pardon pardon. Şampiyonluğu yıkadığımda arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Bozuldu. İlk başta bir başladı, ondan sonra bayağı bir durdu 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 durdu. Hatta bayağı bir durdu. Çalıştı bayağı bir. Yarım saat yakın çalıştı. Ondan sonra tabii ondan sonra bozulmaya başladı. Bu da ne? Neyse abi bekle. Şimdi daha böyle bir daha yıkasam.
Evet arkadaşlar geri geldim. Tabii göremiyorsunuz beni. Zaten rahat çekemeyeceğim. Açıldı lan. Açıldılar. Kapan susam kapan. Kapandım mı? Susam kapansana. Evet şu an gidiyoruz. Benim de çalıp gitti. Evet. Evet. Çalmak mı bilmiyorum. Çalmışız. Çaldık. Bugün iki kere mi çaldık. Açtım açtım. Arkadaşlar ben bir tane daha çektim annem telefonu. İnşallah ben bu arada söyledim de. Uzun takmam ben. Ah. Ekmek. Ne yapıyorsun ya? Şunu da al.
İçeri gel de gol girdi.
Da alsana ya. Anne ayın birine kadar aynı fiyat.
Ne ya?
Ay ekmekler aynı fiyat. Ayın birinden sonra bir lira oluyormuş.
O gün ofiste bana özür mektubu imzalatırken bir de boş bir damgalı kağıt imzalatmış.
Ekmek ne kadarmış? Ha.
Ayın birine kadar yetmiş beş. Ondan sonra ayın birinde
Şimdi eğer birine bir şey
Kim dedi lan?
bir lira.
anlatırsam beni mahvetmeye tehdit ediyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Eren kim dedi?
Adam.
Cücüoğlu dedi.
Ne?
Ayın birine kadar.